Bir yandan e, sorulara bakıyorum. E, Emir Kaplan demiş ki ligde Angelino oynarsa üçüncü yerli kim olmalı diye sormuş. Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim Bardakçı ve e, Torreira'nın alternatifi Kaan, alternatif değil, Torreira'nın yanına partneri e, Kaan Ayhan olur gibi geliyor bana bu isim. Şimdi hemen bunu bir yandan transfere de bağlayacağım. O da Torreira'nın partneri konusunda Galatasaray şu an ideali Kaan Ayhan gibi görünüyor. Mevkisi e, olmamasına rağmen e, buraya da devre arasında bir sekiz numara takviyesi gelir.
Hep sekiz numara diyoruz. Ben de bu kelimeyi kullanıyorum ama aslında sekiz numara değil galiba. Yani öyle gözüküyor en azından. Biz sezon başından beri yanlış bir ifade kullanmışız hep beraber. E, gözüken o ki Okan Hoca'nın istediği bir altı numara. Hatta şöyle söyleyeyim, sezon başında e, topla tüfekle kovalanan gelmesine az kalmışken Vecino şu anda gelse taraftarın yüzde kaçı bu transfere hayır der? Bence çok çoğunluğu evet der bu transfere. Yani altı ayda Galatasaray'ın neler değiştiğini, oradaki orta sahadaki problemlerin nedenli büyük olduğunu bu bize gösteriyor aslında. Sezon başında istenmeyen Vecino şu an gelse bence taraftarların büyük bir kısmı bu transfere evet der. Çünkü Okan Hoca'nın aslında istediği profilin Vecino tarzında bir altı numara profili olduğunu net bir şekilde anladık. Hocanın Kaan Ayhan'ı kullanma şekliyle. E, Ndombele konusu bence artık kapandı Galatasaray için. Yani bu saatten sonra bir mucize olur mu? Çok zor. Yani ben çok mucizelere inanan bir insan değilim. Bana çok olası gelmiyor artık Ndombele'nin sahalara dönüşü, futbola dönüşü diyeyim kafa olarak. Bir ayrılık olacak orada. Peki kim gelecek Galatasaray'a orta alanına? İşte orada hoca e, sezon başında olduğu gibi bir altı numara istiyor. Çünkü Torreira'yı hoca daha çok önde kullanmayı planlıyor. Hem ön alan presinde kullanmak istiyor. Hoca e, bir baskı kırıcı olarak pas oyununda kullanmak istiyor. Daha çok oyunun içine sokmak istiyor hoca Torreira'yı. Bu anlamda bir altı numara e, takviyesi istiyor. Evet, Thomas Partey ismi e, sezon başında gündeme gelmişti. Evet, net bir altı numara profili Partey. Çok önemli bir oyuncu. İşte oradaki maliyetleri bilemiyoruz şu anda. Ne kadar ister, oyuncunun maaşı ne olur? Galatasaray'ın limitleri ne kadar? Çünkü devre arası yeniden bir limit açıklaması olacak federasyondan. Onları bir görmemiz gerekiyor. Ondan sonra daha net konuşuruz ama yönetimin böyle çok maliyetli bir oyuncu almasını ben beklemiyorum. Çünkü limit problemi yaşadığını biliyorum Galatasaray yönetiminin. Sezon başında da bu yaşanmıştı. Vecino ismi şu an gündemde. Hatta dün Nico Schira bu iddiayı ortaya attı. Lazio'da çok mutlu olmadığını söyledi. Olabilir. Yani dediğim gibi e, dönüp dolaşırız herhalde Vecino'ya çıkacak yine yollar. Öyle gözüküyor. Kader ağlarını örmüş belki de Galatasaray Vecino ilişkisinde. E, olası gözüküyor şu anda. Hani olabilir öyle bir transfer. Okan Hoca'nın çok istediğini biliyoruz oyuncuyu.
E, ama Ndombele gidiyor. O çok net yani şu anda. Hani oradan bir geri dönüş olması mümkün değil. Ha, belki şöyle bir şey olabilir. Bir ihtimal. E, Galatasaray eğer Nelsson'u gönderirse, bir öyle bir gündem de var. Nelsson ayrılırsa, oraya Emin Bayram'ı geri çekerse Galatasaray, o zaman ne oluyor? Bir yabancı kontenjanı boşalıyor Galatasaray'ın. Belki o zaman Ndombele'yi göndermeden yeniden bir hamle yapılabilir oraya. Bu da bir ihtimal tabii ki ama şu çok net, Galatasaray e, bir altı numara, altı sekiz numara transfer yapacak.
Şimdi Kerem Demirbay ile ilgili bir izleyenimiz görüşünü paylaşmış. Kerem Demirbay takıma rotasyon oyuncusu olarak mı geldi? Yedek kalmaktan mutlu mu bilmiyorum ama sezon başında çok farklı düşündüğüne eminim. Ben de eminim.
Ya açıkçası çok beğendiğim bir oyuncu Kerem Demirbay ama işte iyi oyuncu, doğru oyuncu kavramını birbirinden ayırmamız gerekiyor. Şimdi Galatasaray'ın merkezinde istenen oyuncu profili ve sisteme bakalım. Hoca orada Torreira'nın yanında çok net savunma aksiyonları alabilen, savunma yönü güçlü bir altı sekiz istiyor. Onun önünde de yine bir sekiz numara değil de hücuma yönük, yön, hücuma dönük bir on numara profili arıyor hoca. Şimdi e, Kerem Demirbay bunların ikisini de karşılamıyor. Kerem Demirbay çok net bir pasör, çok net bir oyun kurucu, oyun zekası çok yüksek bir oyuncu. Ama hocanın istediği o agresif oyunu, ön alan presini, temas oyununu yapabilecek bir futbolcu değil. Aslında sezon başında yapmayı denedi. İyi maçlar da çıkardı. Ama bir yere kadar. Çünkü öyle bir oyuncu değil Kerem Demirbay. Yani otuz yaşına gelmiş bir oyuncu, merdiven dayamış, kariyerin hiçbir noktasında böyle bir oyun oynamamış futbolcudan bahsediyoruz. Ondan bunu beklemek de çok mantıklı değil. Çünkü hocanın istekleri çok farklı. Uymadı. Çok net. Çok iyi bir oyuncu olmasına rağmen uymadı. Evet, bir rahatsızlığı olduğunu biliyoruz. Çünkü oynamak için geldi buraya. Çok da doğal. E ben Kerem Demirbay konusunda bir ayrılık olursa, hatta üstüne Berkan Kutlu geri dönerse şaşırmam hiç. Yani sezon başında tekrar geri dönebilir Galatasaray. Vecino, Berkan Kutlu. İkisi de Galatasaray'ın sonuçta. Birisi kadrosundaydı, birisi almak istediği oyuncuydu. Berkan da orada mutlu değil çünkü oynayamıyor Genoa'da. Ben öyle bir hamle bekliyorum. Kerem'in ayrılması ve Berkan Kutlu'nun geri dönmesi şeklinde.
Şimdi e, bir de takımdan ayrılması gündemde olan isimlerle birlikte bir hamle gelir mi? Bunu da bir değerlendirelim. O da işte Nelsson, e, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı şu an Galatasaray'ın ideal stoper ikilisi gibi görünüyor. Davinson Sanchez'in sakatlığında e, da Nelsson hani ben bu takımda kalırım dedirtti mi? Dedirtmedi. E, bu Nelsson gidişiyle birlikte oraya bir hamle gelir mi? Bunu da merak ediyor Galatasaray taraftarı.
Ben ciddi bir hayal kırıklığı yaşadım. Açıkçası kimlik olarak İskandinav ama karakter olarak Akdenizli çıktı Nelsson. Yani biz hep İskandinavları nasıl bilirdik? İnanılmaz profesyonel, her şekilde görevini yerine getiren, iş disiplini yüksek e, oyuncular olarak bilirdik. Ama Nelsson çok duygusal davranıyor.
E, oynamamasını çok dert ediyor. Savaşacağına yeniden formayı almak isteyeceğini sürekli sızlanıyor. İşte medyaya açıklamalar yapıyor, tavır yapıyor, trip atıyor bildiğin yani Nelsson. Okan Hoca'ya, takım arkadaşlarına net görüyoruz bunu idmanlarda da. E şimdi böyle bir durumda Nelsson'un ayrılığı sanki herkes için hayırlı olacakmış gibi gözüküyor. Çünkü e, ciddi piyasası düştü Nelsson'un. Ne milli takımda oynayabiliyor ne Galatasaray'da oynayabiliyor doğru düzgün. E, onun yeniden kiralanması belki de Avrupa'nın beş büyük liginden bir takıma yeniden onun e, belki piyasasının hareketlenmesine neden olabilir. Belki sezon sonunda iyi bir satış olabilir. Ama Nelsson'un ayrılığını da ben olası görüyorum. Çünkü oyuncu mutsuz, gitmek istiyor, çok net, onu söyleyelim. Ama şu durumda oyuncuyu satmak da mantıklı değil. Çok düştü piyasası çünkü. Ama bir kiralık formülü bence olası gözüküyor. Nelsson'un gitmesi durumunda işte belki Emin Bayram'ın geri dönmesi. Çünkü çok iyi bir sezon geçiriyor Westerlo'da. E, U yirmi bir milli takımımıza da iyi maçlar çıkartıyor. Onun dönüşü Galatasaray'ın dediğim gibi transferde elini hareketlendirebilir. Çünkü yabancı kontenjanda bir boşluk doğacak Galatasaray için. Belki de hiç düşünmediğimiz bir pozisyona da Galatasaray bir transfer yapabilir böyle bir durumda. Yani gözüken o ki inanılmaz hareketli bir transfer dönemi bekliyor Galatasaray'ı devre arasında. Merkez, sol bek, savunmanın ortası, belki sağ bek pozisyonu Sacha Boey'un durumuna göre. Yani çok hareketli bir dönem bizi bekliyor. Gözüken bu.
Peki bir de e, tabii Adana Demirspor maçı ve Kopenhag maçı. Bu iki karşılaşmaya dair taraftarların soruları var izleyenlerimizin. E, nasıl mücadeleler bekliyorsunuz? Kopenhag maçının Adana Demirspor maçına bir yansıması olur mu? Akıllar doğal olarak e, Kopenhag maçında olacak ki Salih Sakin Güngör de Nelsson Şampiyonlar Ligi ülke, Şampiyonlar Ligi'nde ülkesi Danimarka'da e, on birde başlar mı diye sormuş. Nasıl on birler olacak ben çok merak ediyorum.
Ya bir kere herkesin aklı kim ne derse desin Kopenhag maçında. Yani siz ne derseniz deyin, biz bu maça konsantreyiz, Adana Demirspor'u düşünüyoruz, önceliğimiz Adana Demirspor deseniz de oyuncuların mutlaka kafası Danimarka'da olacak. Bazı oyuncular, herkes yapmaz bunu. Topa girerken, hamle yaparken kendini sakınabilir. Kopenhag maçında herkes oynamak isteyecektir çünkü bir final maçı Galatasaray için. Dolayısıyla mutlaka Adana Demirspor maçını etkileyecektir bu. Hocanın planlarını da etkileyebilir. Oyuncuların performansını da etkileyebilir. Ee, bir kere ben şunu merak ediyorum. Hoca acaba tamamen Adana Demirspor maçı odaklı on bir mi sahaya çıkaracak, yoksa kafasının bir kenarında Adana Demirspor'dan başka bir Kopenhag maçı olduğu için ona göre bir, bir rotasyon yapacak? Bunu merak ediyorum açıkçası. Benim tahminim bir rotasyon olmayacağı yönünde. Çünkü Galatasaray Cuma oynuyor maçını, lig maçını. Ondan sonra çarşamba günü bildiğim kadarıyla Kopenhag maçı, yanlış hatırlamıyorsam. Yani arada ciddi bir süre var. O yüzden de ciddi bir dinlenme zamanı olacak Galatasaray için. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Bir kere Davinson Sanchez'den başlayalım. Herkesin merak ettiği isim. Henüz takım idmanlara çıkamıyor Davinson Sanchez. Kaan Ayhan da çıkamıyor bu arada. Kaan'ın durumu biraz daha iyi gözüküyor. Yani Kaan Adana Demirspor maçını oynayabilirmiş gibi duruyor. Ee, ben büyük ihtimal yarın idmana çıkmasını bekliyorum Kaan Ayhan'ın ama Davinson riske edilmeyecektir. Onun için hedef gün bence pazartesi günü.
Pazartesi günkü idmanda yer alırsa eğer e, Davinson Sanchez bence Kopenhag maçında ilk on birde forma giyecektir ki tüm sağlık kurulu, teknik heyet, tüm planlamalar bu yönde. Dolayısıyla Kaan Ayhan'ın da sakatlık durumunu düşünecek olursak orada bir Nelson Abdülkerim Bardakçı ikilisi sanki olacakmış gibi duruyor. Sol bek tercihi çok burada konuşuluyor. Yani sol bekte kim oynayacak? Şimdi Angelino'nun bir opsiyonu var. Düşünülmüyor. Kazımcan'ın performansı berbat yerlerde. Barış Alper mi oynayacak acaba orada? Yani e, ki Adana Demirspor'un en güçlü taraflarından biri sağ kenarı. Orada onu oynatmak önünde Zaha ile beraber bir risk mi, bir kumar mı? Hocanın ben uykularının kaçtığını düşünüyorum bu konuda. Çok ciddi bir merak konusu ve önemli bir tercih olacak. Merkez nasıl olacak? Kaan Ayhan oynarsa Kaan oynayacaktır orada ama oynamazsa hoca bir türlü orada arada oyuncu bulamadı. Yani koyuyor Oliveira'yı olmuyor, Ndombele olmuyor. Kerem Demirbay'ı çok düşünmüyor. Ben yine orada bir Oliveira hamlesi bekliyorum. Ve Kerem Aktürkoğlu tabii ki. Orada Zaha oynamamıştı Pendik maçında. Kerem'i ben yine on numara pozisyonunda bekliyorum. Zaha yeniden bence sağ kenarda forma giyecektir. E yani Icardi, Zaha, Kerem ve Ziyech'li dört diye geri dönecektir bence Okan Hoca Adana Demirspor maçında.